Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Pioneer'ın T S A altmış dokuz doksan bir F yeni çıkarmış olduğu yeni üretim, yeni modeli koaksiyel bir hoparlörü göstermek istiyorum. Ürün, e, Pioneer'ın yedi yüz watt yüz yirmi R M S olan beş yollu bir hoparlör. İnternet üzerinden kampanyalı bir şekilde aldım. Yaklaşık üç bin sekiz yüz liraya geldi. Digicom, e, garantili. Türkiye'ye getiren Pioneer'ın distribütörü garantili. Ürün, e, bu şekilde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört bir de kendisi var. beş yollu bir hoparlör. Gördüğünüz gibi şu şekilde Vietnam ürünü T S altmış dokuz doksan bir F altmış dokuz doksandan sonra gelen yeni çıkartmış olduğu doksan bir modeli. yüz yirmi watt R M S gücünde, yedi yüz watt dört ohm'da. Ee, gördüğünüz gibi mıknatısı tarafı bu, bu şekilde. Bu ürünün, e, bir iki tane videosu var. Ben de çekmek istedim bu ürünü. Bu fiyatlara düşünce altı bin altı bin beş yüz liralar falan yazıyordu ama üç bin sekiz yüze düşünce gerçekten alınabilir bir ürün oldu benim için. Normalde bunun bir altı, e, S modelleri vardı. Onlardan alacaktım. üç bin iki yüz üç bin üç yüz civarında. Ama bu gerçekten güzel bir ürün. Ee, bakalım takacağız pandizotumuza. Şimdiye kadar hep Pioneer kullandım. Ee, alternatif olarak four X var. iki bin küsür liraya. Ama Pioneer kalitesi her zaman öndedir. Ee, daha yükseklerde Kenwood var. Onlara da o kadar yükseğe çıkmaya gerek yok. Şöyle baktığımız zaman ağır. Gerçekten mıknatısı. Kaliteli. Yani sıfır bir Pioneer hoparlör. Gerçekten güzel. Pandizot üzerinde göstereyim size bir de. Bu da pandizot üzerinde durduğu şekil. Güzel gösteriyor gerçekten. Şöyle bir tel var. Benim çok hoşuma gitti. Aracıma yeni bir sistem yapıyorum. Şöyle yaptığınız zaman gerçekten güzel duruyor. Çok hoş. Ses, e, veremeyeceğim şu an. Sistemim kurulu değil. Sadece bu kutu açılımı olarak görebilirsiniz. İçerisinden, e, vidaları çıkıyor. Şu şekil bir kitapçık çıkıyor. Kitapçıkları bir kağıt çıkıyor. O kadar. T S altmış dokuz doksan bir eğer dört bin liranın altında, üç bin beş yüze yakın, üç bin beş yüz liranın altında görürseniz, bulursanız, e, tabi bu tarih, e, sekizinci aydayız, iki bin yirmi beş yılında. İlerleyen tarihlerde izlersiniz, bu fiyatlara zaten bulamazsınız bunu. Alabilirsiniz. Şöyle kutusu Daha söylenecek bir şey yok. Güzel ses alacağımı inanıyorum. Bu videodan bu kadar. Fazla uzatmaya gerek yok. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.